Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Oğlak Burcu arkadaşlarım için tarot açılımı yapacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim bir tanelerim. Hepinizi kocaman seviyorum. Haydi bakalım sizleri bekletmeden açılımımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım benim bir tanelerim neler yaşıyorlarmış hayatlarında. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek arkadaşlarım. Bir bakalım, oldu mu canlarım? Evet arkadaşlar, ilk kartımızı seçiyorum sizler için. Oğlak Burcu arkadaşlarım, sabır enerjisi çalıştıracağınız bir süreçtesiniz. Yani sabretmeniz gereken durumlar ve olaylar var. Biraz sabrederseniz sanki sizin için her şey güzel olacak gibi gözüküyor. Evet, ikinci kartımızda eril enerji. Diyor ki artık eril enerjinin yükselmesi olacak sizlerde. Bir harekete geçme olacak hayatınızda. Yani bir eylem, bir hareket olacak hayatınızda. Ve eril enerji derken eril olarak cinselliğinizin yükseleceği bir dönemde olacağınız gözüküyor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Dümen kartı da der ki artık Oğlak Burcu arkadaşlarım direksiyonun başına geçecek, hayatının kontrolünü eline alacak, hayatını istediği gibi şekillendirecek, yön verecek diyor arkadaşlar. Ama gördüğüm üzere Oğlak Burcu arkadaşlarımda üzüntü mevcut. Yani şöyle bir durum var. Sıkıntılar içinde boğulmuşlar, ruhları daralmış artık, dert ve keder içinde gözüküyorlar. Yani o kadar çok sıkıntılı süreçlerden geçmişler ki bu sıkıntılı süreçler artık onların nefes alamama, boğulma gibi, artık daralma gibi, e, kaygı, korku, endişe, üzüntü, bunları hep yaşamışlar. Dert, keder içinde olmuşlar. Ama üzülmesinler, artık düzelecek hayatları diyor bu kartımız. Ama bir üzüntü var şu an içinizde dedim ve bak gördünüz mü arkadaşlar, kapı kartını verdi. Artık bu üzüntüden çıkacaksınız. Yeni kapılar size açılacak. Hayatınızda bir seçim yapacaksınız. Bu seçimden sonra hayatınız değişecek. Ve bu seçim sizin için güzel bir seçim olacak. Gerçekten yaptığınız bu seçimde hayatınız o kadar güzel, o kadar güzel, o kadar olumlu bir şekilde değişecek ki artık gerçekten şu üzüntüden eser bile kalmayacak hayatınızda ve güzel gelişmeler olacak sizler için.
Diyor ki olaylar hep başa sarıyor ve kısır döngü içerisinde sürekli hayatı dönüp dönüp duruyor. Yani diyor ki artık diyor kendini değiştirmesi gerekiyor bazı konularda. Yoksa diyor değişime e, direnirse diyor e, artık diyor yine tekrarlayacak bu olaylar. E bu sefer hayatı yine şu duruma geçecek. Yani diyor ki sen artık biraz sen artık değişmelisin ki bu durumdan çıkmak için. Şu olaylar bir dönüp dönüp durmasın artık diyor. Kendini bir değiştir. E, değişime, dönüşüme sakın direnme diyor. Bir değiş diyor. Hayatın hep aynı şekilde devam etmesin, oldu mu bir tanem diyor. Sonra güvercin kartında diyor ki sen diyor birileriyle küs olabilirsin, dargın olabilirsin. Onlardan diyor sana diyor hayırlı haberler gelecek. Yani e, barışabilirsin küs olduğun kişilerle. İyi niyetli yaklaşımları olacak sana ve barışma enerjisi var sizlerde ve hayırlı haberlerinde geleceğine işaret bu kartımız. Diyor ki geçmişten getirdiğin şeyler bugününe engel oluyor. Sen geçmişi unutmak zorundasın artık. Geleceğine bakmak için, geleceğinde hayatını düzene koymak için, geleceğinde güzel şeyler yapabilmen için senin geçmişini bırakman gerekiyor. Bu geçmiş sana iyi gelmiyor. Geçmişini düşündükçe bugüne adapte olamıyorsun, geleceğine bakamıyorsun. Bu geçmiş seni aşağıya çekiyor. Geçmişi unut, geleceğine bak diyor bu kartımız arkadaşlar. Evet, zaman kartı. Doğru zamanı bekliyorsunuz. Akışa bırakmış olabilirsiniz şu anki durumda kendinizi. Zamana ihtiyacı olan durumlar var diyorsunuz. Sanki bir şeylerin zamanını bekliyorsunuz. Yani bir şeylerin zamanını kolluyorsunuz. Doğru zaman geldiğinde de sanki bir e, adımlar atılacak hayatınızda bir şeylere. Çünkü bir zaman kavramı var. Ve gerçekten de bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç, maddi rızık. Yani sizlerin artık hayatına bolluk, bereket geliyor arkadaşlar. Hareketli bir dönem olacak. Hızlı değişimler yaşayacaksınız. Maddi kazançlarınız artacak. Maddi olarak rahatlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Şöyle kartlarınızın enerjisine baktığımda ilk önce diyor ki Oğlak Burcu arkadaşlarım, sabır enerjisi çalıştırmak zorundasın. Sabretmen gereken zamandasın. Sonrasında harekete geçeceğini gösteren kartımız eril enerji. Diyor ki sen artık diyor harekete geçeceksin. Eril enerjin de yükseliyor. Cinsellik anlamında da birazcık yükselmeler olacak. Aktif bir hayata geçeceksin diyor. Ve geçtikten sonra direksiyonun başına geçeceksin. Kontrol eline alacaksın. Bu kontrolü eline almak hayatının kontrolünü eline alacaksın.
Ve güzel bir hayat seni bekliyor diyor. Ama içinde üzüntü var. Sanki sıkıntının içinde çok boğulmuşsun. Ruhun çok daralmış, dert keder içindesin sanki diyor. Ama hiç üzülme diyor. Çünkü sana yeni kapılar açılacak. Ama sen bir seçim yapacaksın. Bu seçimden sonra sana güzel kapılar açılacak diyor. Seçimin yani güzel olacak diyor. Sonra diyor ki kendini değiştirmen gerekiyor. Değişime ayak uydurman gerekiyor. Bir değiş. Çünkü değişmezsen çünkü diyor. Sen diyor bu olayları tekrar tekrar yaşayacaksın. Kısır döngü olacak hayatında diyor. Ve küs olduğun insanlar var. Kırıldığın insanlar var. Onlarla barışacaksın. İyi niyetli yaklaşımları olacak sana. Hayırlı haberler de alacaksın söylüyor. Yani güzel haberler gelecek. Sonrasında diyor ki senin diyor geçmişten getirdiğin şeyler var. Bu geçmişten getirdiğin şeyler diyor bugün yaşamana, geleceğe bakmana engel oluyor. Bu yüzden diyor sen şu geçmişi bir bırak artık, geleceğine bak diyor. Zaman kavramı şunu söyler. Doğru zamanı bekliyorsun bir şeyler yapabilmek için. Akışına bırakmışsın şu anki durumda kendine zamanı ihtiyacı olan durumlar var. Bu zamanı kolluyorsun, bekliyorsun. Ve gerçekten bolluk, bereketlik içinde olacağın bir döneme de adım atıyorsun. Güzel çıkmış arkadaşlar. Ben çok beğendim. Evet, şimdi iki tane sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden iki tane mesaj alıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım şu olsun. Bir de hadi bu olsun. Sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi dedi ki arkadaşlar, mutsuzum dedi. Sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi mutsuzum dedi. Siz yokken çok mutsuzmuş arkadaşlar. Ve dedi ki kimse ay pardon, kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki dedi. Yani dedi ki arkadaşlar siz yokken çok mutsuzmuş ve kimse diyor senin gibi olmayacak. Bundan da o kadar eminim ki diyor. Yani sizi özlüyor gibi arkadaşlar. Haydi bakalım Oğlak Burcu arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.